Daha kalkmadık bile, öyle söyleyeyim. Yola çıktık. <laughs> Ama bayağı on iki saat falan sürecekmiş. Ama yolda çok çekmeyeceğim. Zaten biz birazdan oynamaya başlarız. Otelde çekeceğim çok.
Arkadaşlar dinleyin beni.
Asıl olay o zaten.
A few moments later.
Sesim gelmiyor olabilir. O yüzden birazcık bağıracağım. Biz şu an otobüsteyiz ve bayağı gittik ee, ve aşırı coştuk. Hoplamalar, zıplamalar hala burada devam ediyor ama biz yorulduk.
Evet.
Ee, size koyacağım video. Örnek video. Şuralara bir yere, Nisan'ın olduğu tarafa. Görürsünüz. İlk molamızdayız ve klasik çayımızı içiyoruz.
Her zamanki gibi.
Yorulduk ama ya.
Bayağı benim çok kafam ağrıdı.
Beyaz şey ne kadar sıcak? Yoksa
Hi.
Merhaba.
benim adım Bora, sarışın kızları severim.
Ecrin ben.
Evet, kızlar güzel zaten.
Beni zaten tanıyorlar ama ben üç vlogdur varım. Yani ayıptır söylemesi ama tanınıyorum.
Biz yeni varız.
Evet, onlar yeniler. Vlog içinde çok göstereceğim de onları.
Yine gösterelim hadi. Arada bir
Merhaba.
Duyurunu yap. Duyurunu yap. Az önce bir şey dedim.
Bütün kızlar yazabilir bana.
<laughs> Şey, onun hesabının linkini bırakacağım açıklamaya.
Evet. Kapatıyorum.
Tamam. Hello. Biz şu an mola verdik. Saat sekize geliyor. Çok az kaldı sekize. Ee, vlog şu an bunlar başlangıç intro gibi.
Çok iyi geçiyor. Evet, daha ana şeyimize gelmedik otele.
Hapşuracağım. Hapşuramadım. <laughs> Çok tipimiz dağıldı. Şu tipime bakar mısın? Makyaj aktı, saç bozuldu.
Çok ağır, ağırlıklı hissediyorum.
Yattık zaten, bayağı yattık. Tuvalet ihtiyaçlarına giderdi herkes.
Değil mi? Bora hala uyanamadı. Sana gruba attığım şeyi gördün mü?
Durumlar nasıl?
Kötü. İzmir'de seni çekmiş.
Neden?
Çok kötü uyudum.
<laughs>
Sen rahat uyuyabildin mi?
Yani uyudum, beş saat falan olmuştur.
Ben uyuyamadım. Ne yapıyorsunuz?
Biz Elif'le iki salak iki kıvrık böyle duruyoruz.
Uyuyabildiniz mi? <laughs> Elif'i gördünüz mü?
<laughs> Yok, görmedim ben. Neyse, şimdi en son bir dahakine kahvaltıda çekerim.
Evet.
Şimdi otobüsten indik, yürüyerek kahvaltı yerine doğru gidiyoruz. Ama çok sinirlendim. Bize yine yine aynı şey yaptılar. Kıyafetlerimizi değiştirmemize izin vermeden yok bir yerlere geleceğiz falan diyorlar. İkidir aynısı oluyor. Üçüncüye burayı dağıtacağım. <laughs> Şimdi biz Bodrum'dayız. Bodrum merkezdeyiz sanırım. Ve bize dün dediler ki, yani geziye gelmeden önce bize dediler ki e, biz cumartesi günü full otelde olacağız. Pazar günü Bodrum buraya, buralara geleceğiz dediler. Biz de o yüzden pijamalarımızı giydik çok normal olarak. Şu tipimin haline bakın. Ne makyaj var ne kıyafet var. Bizi şimdi buraya getirdiler. Otelin giriş saati geç olduğu için. Burada pijamalarımıza McDonald's'ta şey yiyoruz yani.
Olaya bakar mısınız arkadaşlar?
Kavga edeceğim hocalarla <laughs> birazdan.
Kanka kavga etmeyi bırak bak.
Bu arada Cem var ya şöyle diyor.
Ciddi olarak söylüyorum. Yarın bizi götürmezlerse oraya olay çıkartırım.
O sen de böyle mi ya?
Koşuyorum.
Zaten kadınlar yapamadı siparişi, onu da sinirlendim. Uf, çok sin- çok kötü bir gezi oluyor şu anda.
Şu anlık ama kanka bir otele gidelim de.
<laughs>
Mutlu değilim şu an.
Ben de değilim. Çok sinirlendirdiler beni. Neyse. Magnet falan aldık. Şimdi de otele gideceğiz. Bire kadar otele girem odaya giremiyormuşuz daha doğrusu. Bire kadar artık ne yapacağız bilmiyorum. Çingene gibi otururuz yerde artık. Yani ne bileyim.
Ben denize atlıyorum.
<laughs> Kıyafetle mi atlayacaksın? Şimdi otele giriş yapacağız inşallah.
Amin.
Otele geldik ve bizi damgaladılar. Bu her şey...
Bakın bende de var. Nerede gözüküyor mu bak?
Ha, evet. Ee, her şeyin dahil olduğuyla alakalı bir şeymiş bu ve odaların hazırlanmasını bekliyoruz.
Evet hocam.
Nisa neredesin? Heh. Seni bir an göremedim.
Kanka niye korktun mu?
Yo. Damgalandık. Denizimiz de böyleymiş arkadaşlar. Gireceğiz inşallah. Şimdi böyle bir çardak gibi bir şey bulduk. Bunda <laughs> sallanıyoruz. Ee, yarım saat sonra falan odaya geçeceğiz. Ben makyajımı yıkayacağım. Ve makyaj yapmayacağım sanırım.
Yok kanka havuza giriyoruz. Havuza girince.
Ee, saçım maçımı düzelteceğim işte. Sonra giderim birazcık fotoğraf çekerim. Yine böyle video çekerim. Sonra full yüzeriz yani. Birazcık video bölük pörçük olabilir çünkü video çekmek uğruna çok zaman kaybedip eğlenememek istemiyorum.
Haklı olarak.
Öyle. Bu sadece zaten anı için. Ben YouTuber değilim. <laughs> Canım tatlı çikolata istiyor.
Ben şu an tek odama girmek istiyorum ve üzerimi değiştirmek istiyorum.
Çok sürekli aynı kıyafetle görününce bir garip oldum.
Evet.
Çardak çok iyiymiş.
Hmm. Akşam otururuz.
Aynen. Şurası da çok güzel. Dur göstereceğim. Böyle bir alan. Orada oturma yerleri var, otururuz. Burada ışık çok güzel.
Hmm.
<laughs> Şimdi bir şeyler atıştırmaya geldik gibi. Nisa sadece yüzmek istediği için morali <laughs> birazcık bozuk. Yarım saat kaldı, dayan.
Evet arkadaşlar.
Söylemeyeyim.
Şimdi yemek yiyeceğiz, sonra odaya çıkacağız, sonra denize gideceğiz inşallah. Öğlen oldu artık. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Ben denizi bekliyorum. Deniz ve havuz benim için her şeyden daha önemli. Ssudemmmm çok iyi biliyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Düşünmüyorum.
Sen?
Ben gece hayatını bekliyorum.
<laughs> Ya sen?
Ben giremiyorum zaten.
Aa doğru.
O güvencimiz oldu.
Sonunda gel.
Hello. Odaya çok şükür. Daha bir buçuk saat bir buçuk oldu.
Çok şükür saat.
Biz geldik buraya saat onda. Odamız çok güzel bu arada. Oha. Aa klima var, açarız lan. Oh my godness. Ben de koyayım hadi, ben de koyayım.
Şimdi hemen oda turu, hemen bir oda turu.
Çok merak ediyorum kanka.
Ay arkası çok pis, bir saniye.
Bizim evdekine benziyor kanka.
Bakın böyle duvarlarında resimler var.
Annemi görüntülü arayayım mı?
Bizim evdeki tuvalete benziyor.
Tuvaletimizi.
Bizim
Bu yerler yeni silinmiş bu arada.
Annemi görüntülü arıyorum.
şey oldu.
Ay.
Of bunlara bak. Ne güzel kesin nasıl
Duş alacağız burada falan. Allah'ım çok şükür. Çok şükür. Hazırlandık. Ya çok acelemiz olduğu için hazırlanma videosu çekemedim ama yarın sabah kesin çekeceğim. Tekrar gösterelim. Bir çantam var. Ağzına kadar dolu ve kapanmayan. Gidiyorum Zi. Ecrin'i de göstermek istiyorum.
Mi göstermek istiyorsan?
Evet. <laughs>
Böyle arkadaşlar. Çıkaracağım şimdi. İnşallah.
Giden Zi. Hadi giden Zi.
Kapattım.
Sanırım onlar denize girecek. Ben birazcık fotoğraf falan çekeceğim. Ben çok azıcık yüzdüm. beş dakika falan. Zaten bana fazla bile. Şimdi Nisa'ları falan çekeceğim. Sonra da ben Aqua Park'a gideceğim. Ay çok gözüm yanıyor.
Atlamam yasak.
Ne?
Atlamam yasak.
O tarafa geç atla.
Atlamam yasak.
Ha doğru ya. Unutuyorum hep, pardon. Şu an yüzüyoruz. Ben de yüzdüm ama ben yüzerken beni kimse çekmiyor. Ben Nisa'yı çekiyorum.
Ece söylesene.
Ve makyaj rimelim daha doğrusu hala tam akmadı.
Video çek ha. Merhaba.
Biz bayağı bir Aqua Park'ta yüzdük. Onun videosunu buralara bir yere koyarım. Çok yorulduk şu an.
Sen dedin mi yüzemiyorum?
Yemek.
Ben yüzemiyorum.
Ne?
Yüzemiyorum ya.
Evet, o kulağından dolayı yüzemiyor. Çok so sad. Ay, çok yorulduk ama belki karnımızı doyurduktan sonra tekrar Aqua, ay, Aqua Park diyecektim. Aqua Park'a gideriz.
Aqua Park'ta belki iki tane salıncak var. Bir tane kırmızı, bir tane sarı. Yemin ederim kalp krizi geçiriyorum sandım. Çok korkunçtu ama çok eğlenceliydi. <laughs> Ssudemm'le ikimiz maviden kaydık.
Çık çık.
O da çok yaptı. Keşke onun videosunu da çekseydik. O kaldı yani öyle. Şu an Ssudemmmm benim ketçabımı sıkıyor. Ay şey, mayonezimi sıkıyor.
Çok videomuz falan oldu ama fotoğrafımız yok.
Diğer mayonez. Bir dakikada kayboldu mayonez.
Biz şimdi odaya gidip duş alıp makyajımızı yapıp giyinip fotoğraf çekme merasimine başlamaya karar verdik. Zaten duş alıp giyinip ve makyaj yapmak iki saati bulur. Ve şarjım azaldı. Telefonumu şarj etmem lazım. Öyle yani. Nisa, ne düşünüyorsun? Günün nasıl geçti?
Ben bugün çok eğlendim. İlk eğlenmemiştim de sonradan çok eğlendim. Şu anlık güzel geçiyor. Umarım fotoğraflarımız da güzel çıkar da mutlu bir şekilde bitiririz.
Evet, şu an hiçbir fotoğrafımız yok. Ona üzülüyorum. Şimdi tekrar odaya geldik. Ay, yamuk mu bu? Efendim? Gel. Nisa'ya havlu verip geldim şimdi. Odaya geldik. Biz bayağı yüzdük. Ee, Nisa şu an duşta. Ben de birazdan duşa gireceğim. Ondan sonra saçımızı yapacağız, makyajımızı yapacağız. Sahile gideceğiz. Fotoğraf çekineceğiz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Buluşacağız. Oyun falan filan oynayacağız. Şu anlık böyle. Belki odada çay mı içeriz. Böyle göstereyim. Böyle alanlarımız var bizim. Televizyonumuz bile var ama onu izlemeyiz. Yapıştırayım şunu. Öyle yani. Çok video çektim ama çok fotoğraf çekemedim. Hatta hiç fotoğraf çekemedim. Onu telafi etmeye çalışacağım. Öyle yani. Ve bu açı çok güzel. Şimdi ben makyajımı yapacağım. Buraları hızlandırırım muhtemelen ama video birazcık uzun olsun diye yapacağım. Son outfit budur. Fotoğraf çekmeye gidiyoruz şimdi.
Ben de mi elbise giysem?
Arkadaşlar şimdi biz sahile geldik. Fotoğraf çekme krizi yaşandı bir. Şimdi de edit falan yapıyoruz. Yani fotoğrafları düzenliyoruz. E, storyleri ve TikTok videolarını halletmeye çalışıyoruz. O yüzden çok çekemedim. Şu an olduğumuz yeri de göstereyim.
Buradayız. Şimdi e, nereye gittiğimizi bilmiyorum. Fotoğraflarımızı çektik. E, işlerimizi hallettik. Şimdi otelin içerisine doğru ilerliyoruz. Zaten bir yirmi dakika sonra falan da yemek yiyeceğiz. Sonra da buluşup oyun moyun oynayacağız.
Mükemmel.
Evet, şimdi akşam yemeğine geldik. Herkes mutlu.
Ama patates püresi gibi değil.
Nisa gelecek falan. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da oyunlarımıza başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ortaya tatlıları dizdik. Çatallaya çatallaya yiyor herkes sırayla. <laughs> En çok da bu arkadaş sevindi bu duruma. Şimdi biz odaya geldik. Tekrar e, üstümüzü değiştirdik yemeği yedikten sonra. Birazcık tinerci kombini yaptık. Çünkü sahilde oturacağız. Ayakkabılarımı giyeceğim. Hazır.
Otobüste bir şoför klimayı açıyor, bir şoför klimayı açacağız.
Baba pro hazır. Çok havalı kombinlerimizi yapıp sahilde cips kola yapmaya gidiyoruz. Mesela Nisa o kadar havalı ki karanlıkta şapka taktı.
Havalı kombin.
<laughs> Yani öyle bir havalılık.
Ya bak ne kadar büyük.
Otelde pavyon bulduk.
Dur, bu mekanı çekmem lazım benim şöyle.
Bu mekana geldik. Buradan bu mekanda eğleneceğiz <laughs> birazcık. Öyle yani. Bugün böyle geçer diye düşünüyorum. Oyun falan oynayacağız. Arkadaşlar Bora bize büyük biskolata almış kocaman. Şok oldum yani.
Parayı ne kadar verebilirim acaba buna? Ben veririm basarım.
Oğlum, eskiden bizim evde buna benzer bir tablo vardı.
Hala çok güzel.
Game room'a geldik ama game ile alakalı hiçbir şey yok burada. Sadece boş bir...
Ben Game'le alakalı hiçbir şey yok dediğin ha bu var. Ha bu ne? Ha bu.
Ama topu yok onun da. Canlı müziğe gideceğiz ama ben çok sıkıldım, uyumak istiyorum.
Hayır. Kanka, kanka yapma yapma vallahi yapma. Allah rızası.
Herkes sarhoş olmuş. Neyse bizim kafa ayık en azından. Çünkü biz öyle kötü şeyler yapmayız. <laughs> Neyse. Gittik havuz başında oturduk biraz.
Niye böyle çekiyorsun? Mesela hani böyle daha güzel çıkıyoruz ya.
Ne bileyim. Havuz başında oturduk, sonra çok üşüdük. Şimdi ben odamda gideceğim ve yatacağım.
Kanka yatmayacaksın.
Ne yapacağız kanka ya?
Bizimle oturacaksın.
Abi sohbet etmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Mama oturuyoruz.
Sohbet etmi, e, tamam sohbet edeceğiz.
Onları bıraktım. Odama geldim. Pijamalarımı giydim. Dinleneceğim. Yoruldum çünkü. Ve sıkıldım biraz. O yüzden. Belki video falan editlerim biraz. Bugün editlerim. Yarın da sonra üstüne eklerim. İşim çok kolaylaşmış olur. Onu yapacağım şimdi. Bugünü burada kapatıyorum. Sonra kızlar biraz gelir. Bir iki saate. Öyle bir şeyler yaparız.
Üzerine hani yeni gelen bir arkadaşımız olduğu için senden yardım istedim.
Ee, peki okulda rol model alınılan birisi mi bu arkadaş? Veyahut da sen okulda rol model aldığın birisi var mı?
Yüzümüz görünmüyor ki. Bu ne kanka?
Kanka harbiden.
O aradan ayrılan
Şu an gece biz geldik burada. Nisa ile birlikte oturuyoruz.
Ya birlikte yatıyoruz.
Başkaları da var.
Merhaba demek ister misiniz?
Onlar istemez bence.
Merhaba demek ister misin?
YouTube vloguma. <laughs> Senin adın neydi?
Emre.
Emre mi?
<laughs> Emre. Oha Emre.
Çok travmatik bir isim. Saat kaç şu an, bir saniye bakayım. Bir buçuk saat şu anda. Tuvaletteyiz ve bu gece sabahlamaya karar verdik.
Merhaba.
Kendinizi tanıtabilirsiniz.
Merhaba, ben e, Nisa, on iki <laughs> sınıfından dilciyim. Yarışmaya e, Pendik'ten katılıyorum. Merhabalar.
Merhaba, ben Begüm. on iki Denizli sınıfında sayısal bölüm öğrencisiyim. Kurs sınıfına da dahilim. Ee, rakiplere başarılar diliyorum. Acımıyorum falan demiyorum tabii ki.
Sanırım sabahlayacağız.
Beni tanıyorlar zaten. Üç vlogdur var var.
Gecenin dördünde lobide kahve arıyoruz.
Olur.
Olur abi, ne olur ya.
Bekleyecekseniz kahve yapayım size.
Çok iyi olur.
Bayağı bir lazım.
Abi yardım bile ederim istiyorsan valla.
Kaç tane? Yedi tane daha.
Saat dört buçuk ve çok değişik şeyler deniyoruz. Kahve yapmak için şimdi odaya ineceğiz. Biz eksi üçteyiz değil mi?
Evet evet.
Onlar aşağı indiler. Yani biz niye böyle bir şey yaptık?
Burada kaldık. Biz burada kaldık.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor be?
Vodkayla
Şimdi size başımıza gelen olayların özetini geçiyorum. Biz, e, ben odada oturuyordum. YouTube videom için edit yapıyordum. Onda yüklenmemiş zaten.
Ha bir dakika, ben burayı ben anlatayım.
Neyse.
Şey oldu, biz biz sizle nasıl aynı ortama düştük? Sizle.
Nasıl aynı ortama düştük?
Ben Mahir'le Mahir, Mahir bana dedi ki ben seni hiç görmedim.
Hiçbir fikrim yok.
Ha şey şey.
Ben de seni hiç görmedim dedi.
Hiçbir fikrim yok yemin ederim.
Hatırladım bak, ben kapıya vurdum. Şeylerin kapısına.
Onlar zaten konuşuyordu.
Ya dur ya bir durun, çok yavaş anlatıyorsun. Süremiz kısıtlı.
Tamam işte oraya kapısına vurdum.
Nisa bu arkadaşlarımızın kapısını çaldı kaçtı.
Sonra kovaladım.
<laughs>
Onlar da dört kişi hazır orada bekliyormuş.
Sonra onlar da beni kovaladı.
Sonra bu Nisa yakalandı falan. Ben odada oturuyordum. Nisa geldi dedi ki işte onların odasına gideceğim dedi. Sen de gel dedi.
Şu benim değil mi? Ben bunu alayım.
Ben de tamam iyi bari geleyim dedim. Odaya geldik. O da böyle kaç on kişi falan vardı herhalde.
Hı hı.
Nerede?
Bayağı kalabalık.
Uno falan oynadık.
Kalabalık bir tayfa.
Ondan sonra dedik ki hadi gidelim çorba içmeye. Aşağı indik çorba. Çorbayla alakalı hiçbir şey yok. Bari dedi ki tamam inmiştik yani bari sahilde oturalım. Sahile gittik. Oturmaya başladık. Sonra biz dedik ki sabahlayalım. Herkes onayladı. Herkes göt, götüne güvendi herkes.
Sikici tayfa. Bu arada bir şey mi? Aklım olsaydı yatardım biliyor musun?
Yemin ederim elim titriyor.
Sonra bir sabahlamaya karar verdik. Elenen oyuncular oldu. Mesela bir tanesi bizim kendi odamızda uyuyor.
Bu arada bir şey mi?
Begüm.
Nisa ben eğlendi sayarım. Beş kere uyudu uyandı.
Evet, Nisa da eğlendi.
Ama bir şey diyeceğim, ben elenmedim.
Beş kere uyudu uyandı.
Bir dakika, ben uyumadım ama.
Elendin. Ha, bok uyumadın kanka.
Beş kere uyudu uyandı.
Rüya.
Nisa bir seni yemin ederim şöyle gördüm hep. Böyle gördüm seni.
Teknik olarak uyumuş olmuyorum.
Nisa elendi sayalım bence.
Nisa üç üç dört kere elendi de.
Ben bu uğurda, ben
Abi ne alakası
Torpille hayatta şu an.
bu uğurda bir kere e, çakır keyif, iki kere sarhoş oldum.
Ne alakası var ya? Alakası yok ya.
Onun üstüne bir kere de kahve içiyorum şu an.
Hiç böyle hiç teklemeyenler.
Bora Aydın.
Bora, Emre, ben.
Emre, Emre kim oğlum? Mahir. Mahir. Mahir.
Ali, Ali, Ali Emre. Aynı şey.
Emre işte değil mi çocuğun adı?
Ali, Ali.
Neyse.
He.
Öyle yani. Şimdi biz saat beş kahve içiyoruz.
Saat daha beş.
Daha bekleyeceğiz falan. <laughs> Yani çok enteresan bir gündü.
Oğlum şuraya, şuraya bir level yirmi beş falan atıp da bir zıplayalım da insanların uykusunu sikelim ya.
Ben elenmiş.
Arkadaşlar challenge'ımızı tamamladık. Artık gün doğdu sayılır.
Çok güzel çekmiş kanka.
Eksi bir aday da.
Çok güzel çekmiş fotoğrafları.
Neyi? Bunu bize de atar mısın?
Evet. Bana.
Ee, biz şimdi odaya geldik. Hazırlanıyoruz. Saçımızı falan filan yapacağız. Dün gece çok enteresan bir geceydi. Yani bayağı <laughs> enteresan bir geceydi. Şu an onun eksi yönlerini tamamlamaya çalışıyoruz. Odayı, eşyaları falan toplayacağız. Sonra kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonrası da Allah kerim. Kahvaltımızı yapıyoruz şu anda. Sonra da gidip tekrar mekanda oturacağız yani. Benim pek halim yok hoplamaya zıplamaya. Burası daha güzel bu arada. Arkadaşlar şimdi bugünü hemen özet geçmem lazım. Biz sabah biz sabah kalktık diyecektim ama biz sabah kalkmadık. Biz e, sabahladık. Sonra gittik, hazırlandık, kahvaltı yaptık, birleştik, havuza gittik, aquaparka gittik. Sonra saat hemen on bir buçuk oldu. Odaya geldik, hazırlandık, odayı topladık, eşyalarımızı topladık. Şimdi lobiye gideceğiz, otobüse bineceğiz, Bodrum merkeze gideceğiz.
Bu anların hepsini tek tek çekemiyorum. Özellikle havuzdayken, aqua, aqua parktayken falan. Çünkü telefonu havuzun içine sokacak değilim. Ve bu videoda gördüklerinizin bin katı daha fazla <laughs> şey yaşadık. Onu da bilmenizi istiyorum. Size yansıtabilmeyi çok isterdim. Ama zaten buradaki kişilerle yeni tanıştığım için kamerayı da ağızlarının içine sokmak istemiyorum tabii ki. Öyle yani. Devam ediyor yolculuğumuz. Ama az kaldı bitmesine. Biz tekrardan Bodrum merkeze geldik. Neden geldik bilmiyoruz. Şimdi bir tane Down sendromlu bir adamın mı kadının mı olduğu bir yerde yemek yiyecekmişiz.
Ya abi.
Öyle öyle dediler. <laughs> Bizi götürüyorlar. Şu bizi götürüyor. Nereye götürüyor Allah bilir.
Nereye gidiyor?
Bak. Demedi deme.
Ay. Arkadaşlar biz en son Bodrum'daydık hatırladığınız kadarıyla. Şu anda nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Yol, yolda çıktık bayağı yani. Bayağı geldik. Tüm ekip bence öldü yani. Ben de öldüm. Öyle gidiyoruz. Nereye? İstanbul'a gelince de kapatırım artık.
Abi bir de şey bir
Biz şu an İzmir'de bir tane tavuk dünyasına geldik. Molada burada tavuk dünyası yiyeceğiz. <laughs> Ya bizde bu gezi bir şey var abi. Millet oda kartı en son bize çıkar. Herkes herkes yemeğini yedi bitirdi. Bizim siparişimiz hala gelmedi.
Siz hayatımda tanıdığım en tatlı döllersiniz. Merak etmeyin.
Neyse. Biraz sinirli ve mutsuz gibisin.
O koşan, o koşan herkes işte.
Karnım ağrıyor. Hello hello hello.
Yağcılar deneyecekler. Merhaba merhaba merhaba.
Merhabalar. Merhabalar, ben Ajda Ender.
Bugün gezimizin sonundayız. Ee, güzel bir geziydi. Herkese teşekkür ediyoruz. Evet, alkışlayın.
Veda zamanı.
Ay düşeceğim şimdi.
Tamam kapat artık.
Hepinize görüşürüz.